Arkadaşlar selamünaleyküm. Sakarya Geyve zirve ormanlarından sizlere selamünaleyküm diyorum. Buraya yaklaşık 2 haftadır geliyorum. Burayı çok sevdim. Doğasını, ormanını, yani akan derelerini hakikaten çok sevdim. En sevdiğim diyebilirim. Buralara gelip video paylaşmak istiyorum. Yani bu güzellikleri sizin de görmenizi sağlamaya çalışıyorum. Sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Beni sakın ha yanlış anlamayın. Hepinizi çok seviyorum. Yani gösteriş yapıyor, hava atıyor demeyin. Ben asla böyle bir insan değilim. Sadece buranın güzelliğini sizlerin de görmesini, buralara gelip bu güzellikleri, bu doğayı görmenizi istediğim için böyle bir video paylaşma gereği duyuyorum. Biliyorum sizler de böyle bir gezi yapmayı, buraları görmeyi istersiniz. Ben şehri sevdiğim kadar tabii doğayı da seviyorum, insanları da seviyorum.